Herkese selam arkadaşlar. Böylece bugün ölme oyunu oynayacağız. Ama öncesinde kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Hadi şu cihilden mi başlasak? Tamamdır. Aha. Bir şey varmış. Bu kırmızı şey. Tamam, bir soralım. Sen ne? Nerede oturuyorsun? Sen balığın üstüne mi oturdun? Ne? Tamam, okey. O balığın üstüne mi oturdun sen?
Vallahi oturacak yerim yoktu. Ben buraya oturdum.
Tamam. Ben de bir gideyim. Play oynayalım. Piçka hole desek. Evet, öldük. Şu an ölme oyunu oynuyoruz. Avdan öldüm. Ha. <laughs> Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Ama bana bir kaykay lazım. Bir paten gerek. Ben böyle kayamıyorum ha. İyi mi? Oh. Abay dedim ben de. Ha ha, öldüm. Dördüncü seviyeye geçtim. Oho, öldüm. Aa, soralım şuna. Oh. Tamam, buradan geçmemiz lazım kanki. Nasıl geçebileceğiz?
Tamam, bay. Bay bay. Git. Tamam mı?
Burada ben nasıl durayım tuvalet? Vallahi atlayayım, atlayamıyorum. Burada bir yer yok mu arkadaş? Dur ben. Buraya nasıl geldim? Bilmiyorum şu an. Da bir daha sorayım. Kanki soruna cevap veremediğim için çok özür dilerim. Vallahi bir dahakinde vereceğim. Heh. Bir daha. Windows'dan mı kaçacağız? Tamam. Dur. Öldüm. Oho. Öldüm şükür. Son anda ölme oyunu. Hadi şunu çekelim.
Çekelim şöyle. Bir tamamdır. Oh, öldüm. Öldüm ben bile. Oh, ölmüyorum. Sonunda da ölmüyorum. Hem de ölmüyorum. Uhu. Ölmek istiyorum ben de. Uhu, uçtum. Hem de uçtum. Aş. Burada su var. Burada nasıl öleceğim anlayamadım ben de. Dur, buraya bir tıklayacağız. Tamam, tıklayalım. Heh. Level 8'e geldik. Ah. Burası zorluymuş. Atladı burada. Troll. Aa, troll'e geldik. Burada da ölürüm çok kolay. Ben niye ölemiyorum? Şu zaten. Öldüm. O da geçtik. 10. seviyemize geçtik. Öleyim, öleyim, öleyim. Ya öldürse de beni. Ben ölmek istiyorum. Öldürse de hadi. Hadi. Heh be, öldük. Dur. Kimdeyim? Öldüm. Ondan da öldüm. Ve başardım burayı. Ha, öldüm. Becerdim. Başardım. Size yanlış söylemeyeyim. Oh, elektrik çarptı. <laughs> Çarptı. Aha. Ölüp de çarptırdı. Heh. Dur, öğretmen değil mi bu ya? Öğretmen.
Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Ya mutlaka izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.